Erzurum'da hekim ve sağlık çalışanları Gazze için sessiz yürüyüşlerini sürdürdü. İşgalci İsrail, Gazze şeridinde otuz beş bin sivili şehit etti. Her geçen gün artarak devam eden saldırılar tepkilerin odağında. Erzurum'da hekimler ve sağlık çalışanları her hafta sessiz yürüyüşlerle İsrail'e tepki gösteriyor. Yürüyüş yirmi dördüncü haftada da devam etti. Kent merkezindeki tarihi Lalapaşa Camii'nin önünde bir araya gelen hekimler ve sağlık çalışanları Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdü. Ellerinde ise Türk ve Filistin bayraklarıyla dövizler ve pankartlar vardı. Bazı sağlık çalışanları yürüyüşe çocuklarıyla katıldı. Programda Filistin halkı için dua edildi. Yürüyüşe bazı sivil toplum kuruluşlarıyla çevreden vatandaşlar da destek verdi. Grup adına basın açıklamasını Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencisi Reyya Gülnihal Göktaş yaptı.
Her anne baba birer mücahittir. Ve <clears throat> en önemlisi ellerimizi birbirine kenetleyerek bir vücudun azaları gibi olmak, müslaları gibi olmak Müslümanların vasfıdır. Çünkü, çünkü biliyoruz ki azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi, reçetesi İttihad-ı İslam'dır. Bölüne bölüne küçülerek değil, birleşe birleşe büyüyerek kazanacağız. Ya Gazze bize bu kadar bize bu kadar uzakken nasıl cihad edilir diyen kardeşlerimize. Cihadı ve mücadeleyi uzakta aramayın.
Basın açıklamasının ardından grup dağıldı.
Bir devletin değerli, sahipsiz bir kavmin, bir kavme karşı bize yardım et.